Kilim
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Kaydı sesim giriyordu. Yandaki düğmeye basacaksın. Ay ben de gitti.
Oh.
Bu tarafta. Nerede bu?
Şuradan bir şey yaptıralım. Sonra sen bir gel hele, gel be.
Burada Kamil. Ne oldu bu? Hani uçan kilim olmazdı?
Sen gel hele bir gel.
Değilmiş. Devam et bakalım. Çektin mi Kamil? Çektim, çektim. İyi çek Kamil. Gözünü sevdiğim nasıl uçuyor? Oynamakla aynı. Sakın sakın sen yakala.
Helal sana hayırdır.
Kumandayı ben alayım bakın. Ne hikmetse sizin uçan kilim kaydırak kulesine girdiğinde aniden uçmamaya karar veriyor. Ama az önce işte tam burada uçmak için çırpınıyordu. Ne var bunda? Bana alıştı demek ki hem kendin uçuyordu diyorsun. Uçuyordu demedim. Uçmak için çırpınıyordu dedim. Aynı şey. Madem aynı şey, sizi bizim uçan Pülfer'le ve Güneşlik'le tanıştırayım.
Abi sizin masal havanın kaldırma kuvvetiyle ilgiliymiş.
Yani kilim uçmuyor, rüzgar uçuruyor.
Allah'ım. Arkadaşlar ben size merhaba dedim mi?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Abi anlaşılmayacak bir şey yok.
Dememiş olabilirim çünkü direkt oyuna başladım.
Cismin ağırlığı havanın kaldırma kuvvetinden küçükse cisim havada yükselir.
Cismin
Oyuna başladım ne? Direkt zaten oyundaydım.
küçükse cisim havada asılı kalır.
Doğru. Cismin ağırlığı havanın kaldırma kuvvetinden büyükse cisim düşer.
Al işte. Tıpkı böyle. Ne yapalım? Uçan kilim hayali de buraya kadar. Senin Kamil Hava Yolları'nın üstüne bir bardak su içiver Kamilciğim. Soğuk olsun.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına overlock çekilir. Bakkal defteri.
Öyle karışık yazmışsın ki harfler halay çekiyor. El yazısı değil, halay yazısı mübarek. Abartma, abartma. Gayet de güzel.
Ananı. At golünü.
Aa, bu domates konservesi canım. 3 kutu domates konservesi. Biraz aceleyle yapınca. Konserveler hazır. Sırada hangi ürün var?
En çok hasar onda olabilir ama.
Okuma çalışıyorum. Aa, hoş geldin Akın. Hoş
Bulduk. Benim cetvelle makasın işi bittiyse alabilir miyim?
Neyse.
Bitti bitti, hemen veriyorum. Nereye
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Ay. Hı? Hı? Nerede kaldınız arkadaş? Sizi beklerken ağaç oldum ağaç. Aa, sahi mi? Meyve de verdin mi bari?
Roll out the red carpet.
Kamil'in el yazısı da espri yetenekleri gibi olduğundan işimiz uzadı. Amanın yazıya bak. Harflerin biri kalk gidelim diyor, öbürü boş ver oturalım diyor. Bu yazıyı ancak eczacılar okur. Dükkanda sen daha görelim bakalım.
Ya şunu adam akıllı at. Leon ya.
Ben sonra gelirim Serkan Cetvelle makası o zaman okur.
İlla oğlu gol atmak zorunda mısın?
Tamam Akın, kusura bakma. Sen bir git gez gel, ben konmuş olurum.
Al ben de atayım. Çizgi de zaten.
Oh,
Kalsın. Ürünler de hala yerleşmedi. Şu defteri daha düzgün tutsan ne güzel olacak.
Shine.
Arkadaş, defter, mefter, geçin bunları. Devir, teknoloji devri.
Hello to my little
Oo, bakıyorum da birileri bilim dergisi okumaya başlamış. Aha! Başlamak mı? Bitirdim bile.
Bak gollerimizi çalma.
Ne çabuk.
Raid mısın nesin ya?
Sen hızlı okuma tekniğinde 5 dakika sürdü. <laughs> Şu senin meşhur resimlere baksan yeter tekniği değil mi? Çok komik. Bu espriler de aynı defterin gibi çağın gerisinde kalmış. Bu bakkala bir bilgisayar lazım, bilgisayar. Ne olacak bilgisayarda? Sana güzel bir sistem kuracağım ve her işini oradan yapacaksın. Öyle kağıtla, kalemle, silgiyle falan uğraşmak yok. İki tuşla tıkla, işler tamam. İyi fikir aslında ama biraz bilgi ve deneyim gerekir.
Bu maç onlarda da olabilir, bizde de olabilir.
Doğru. O da bizde yok. Bilirsiniz, teknoloji dahisi Hayri kardeşiniz bir yok.
Onlarda bir gümüş şey var. Gümüş var.
Sana öyle bir sistem kuracağım ki işlerin %70'i uzaylı diyecek.
Şu peni. Bir tane elmas var. Bir tane altın var.
Ne diyorsun? Deneyelim bakalım.
Heh, işte oldu bile. Eskiden cetvel mi varmış canım? Hazırlan Yumak, uçuşa geçiyoruz. Ben söyleyince bırakmalısın. Ama bu sefer zorla tutmak yok. 3, 2, 1, bırak! Kim bilir nereye düşecek? Yumak sen şu sokaktan git, ben de buradan. Dağılalım ve bulalım şu uçurtmayı.
Ve beklenen an geldi. Teknoloji uzmanı, büyük deha sahibi Nuri Bakkala çağ atlatıyor. İşte karşınızda süpermarket işletim sistemi. Süpermarket işletim sistemi mi? Onun yerine daha güzel bir isim bulsak. Mesela Kamil'in Muhteşem Çırağı. Ben diyorum uzaya çıkacağız, sen diyorsun çırak. Ah, ismi boş verin. Kurulumu düzgün yapmazsak bırakın çağı atlamayı, defteri kağıdı mumla arar hale geliriz. Siz o işi bana bırakın. Seyredin Geç geç, tamam, ileri ileri, anladım, sıradaki.
Don't you know who I am?
Ne yapıyor size?
You run out of time, Diva.
Önce bir oku yazanları. Merak etme. Hep aynı şeyler yazıyor zaten. Geç geç geç, ileri ileri, tamam, hepsine tamam, tamam da tamam.
I'm an icon, a legend, and hola, darling.
Ve son tamam. İşte süpermarket işletim sistemi hazır.
Double trouble.
Merhaba Kamil'in muhteşem çırağı.
Don't you know who I am?
Nasıl çalışıyorsun görelim bakalım. Gayet basit. Şuraya tıklayarak envanter yazılımını açacaksın. Bir şey olmadı.
Golüm çalma bak.
Bir görün.
Oristist misin nesin ya?
İşte geldi. Şimdi şu gösteren sistemi yazılıma geçirelim.
Puşt.
Sonra da eksik erzakları sayarız. 3 kutu domates konservesi, 1 çuval bulgur, 10 kutu deterjan, 5 paket un, 3 kavanoz turşu.
Ne ara geldim ben aslında satayım oradan.
Gördün mü Mert?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Süpermarket işletim sistemi nasıl takır takır çalışıyor.
Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Erzak sayımı bitti. Kayıt da bitti.
Görüşürüz.